Diyor ki sana şu kıvam abi gel beni ye. Baktım ki çok cıvık oldu, biraz daha ekleyeceğim. Ağlayın sana. Evet arkadaşlar, e, videomuza hoş geldiniz. Sizlerle inşallah e, şey yapacağız. Cookie ve brownie yapacağız. Şimdi e, cookie için önce bir tereyağı eriteceğiz. Bir de bu tereyağını erittikten sonra bunun bir de soğuması var. O yüzden derhal e, yağı şey yapmakla başlayalım. Eritmekle başlayalım. Cookie tarifim Burcu Eminoğlu abladan. Bunda var mıdır yüz yirmi beş gram ya? Emin olamıyorum ki bir de.
A few moments later.
Açıkçası bu iki tatlı, cookie ve brownie benim en sevdiğim tatlılar. Yani sürekli bunu yapıyorum çünkü bayılıyorum. Damak tadıma o kadar güzel hitap ediyor ki bu. O yüzden sürekli bu tatlıları yapasım geliyor ve acayip keyif alıyorum. Yani yemesi güzel, yapması güzel, basit, çok zor değil. Bir kıvamı tutturması zor. Evet, yağımız bu şekilde şu an erimiş vaziyette. beş on dakika yani oda sıcaklığına geldikten sonra e, şurada hazırladığım malzemeleri e, ekleyeceğiz ve o şekilde cookie'mizi yapacağız. Evet, yani yağımın e, biraz soğuduğunu düşünmekteyim. Ne oldu biliyor musunuz? Eridikten sonra ve şu kaba aldıktan sonra bence biz biraz az e, şeker değil pardon yağ katmış olabiliriz. O beni biraz şüphelendiriyor açıkçası. Bir bardaktan biraz daha az şeker atacağım. Benim için şeker şudur. İki parmaktan, iki parmaktan biraz az yani. İki parmak, iki parmak eksik. Tel çırpıcım kırıldıktan sonra hiç şey yapmadım. İşte tatlı yapmadım biliyor musun? Allah inşallah soğumuşsundur ya. Hadi bismillah. Normalde böyle olmuyordu. Kar manzarası gibi bir şey oldu. Yanlış mı yapıyoruz? Şekeri çok şey yaptı. Yağ hapsetti. Oo, çok yanlış şeyler oluyor. Tipe bakar mısınız? Şöyle bir şey olmaması lazım. Normalde bu olmazdı. Niye böyle oldu?
Oo bak şimdi yumurtayı katınca o güzel kıvamı görüyorsun ya. İnsan o zaman bir rahatlıyor. İzle şurayı. İşte diyor ki sana şu kıvam abi gel beni ye. Her şeyi koydum böyle tablet mablet. Tablette tarif dümenden açık. Aslında aklımda ama dedim ki biraz profesyonel bir ta- tarif videosu olsun. Bir yemek kaşığı pekmez. Hop. Oo, çok pekmez oldu gibi. Bir dakika. Oo, tamam. Oo. Bu her şekilde yeter ya. Eyvah, biraz fazla gitti sanki. İnşallah bir şey olmaz. Paket vanilin katıyoruz. Şöyle boykot olmayandan takmaya. Biraz buraları kesinlikle toz edecektir. O yüzden ah, şuralara şey koyacağım filan. Çırpıcıyı filan. <laughs> Şaka yapıyorum. Un biraz sıkıntı bunda. Yani fazla olursa geri dönüşü yok çünkü. Bir tık az şey yapacağız. Duruma göre kıvamını ayarlayacağız. Bir video çekmesem şarkı değil de bir sohbet veya Kur'an dinliyor olurdum ama e, yapacak bir şey yok. Şimdi bir un, tamam mı? Bunu okey bu. Bak görüyorsun. Bir un var. Gördün, bu eleme şeyimi koydum. Şimdi bunu döküyorum. Hiç de dökmüyorum ha. Abi şimdi niye bunu söyledim ya? Şimdi kesin dökeceğim. İzle. İzle. Ne dedim? Ne dedim? Şu ne? Bir dakika. Şuraya bak. Şu an döktü. Onu dedikten sonra döktü. İşte abi ağzımızı <laughs> böyle açarsak böyle olur. Şöyle ikiden çok az koydum. Anladın mı? Tam iki koymadım. Baktım ki çok cıvık oldu. Biraz daha ekleyeceğim. O şekilde kapatacağım aradaki farkı. Tatlı yaptığım vakit spatulayı da hem de tel çırpıcıyı da ikisini de kırmıştım. Ee, o yüzden yeni bir şey de aldım. Spatula da aldım. Yapacak bir şey yok. Bir yemek kaşığı nişasta. Diyor Burcu ablamız. Biz de koyalım. Oh. Aman Allah'ım, bu katı katı şeyler ne bir sürü. Arkadaşlar. Normalde şöyle olmazdı böyle. Baksana bunlar ne kadar büyük. Nişasta mı acaba az önce öyle oldu? Nişastanın öyle olmuş olma ihtimali var mı? İnce işçiliğe geldik. Şimdi yarım çay kaşığı karbonat. Önemli bir kriter bu.
Attım. Bir neredeyse bir çay kaşığı yine tuz. Şu anda tüm malzemeleri arkadaşlar hallettik. Şimdi sadece ama sadece bunu güzel bir şekilde karıştıracağım. Ne yapayım arkadaşlar? Bak biraz katı oldu. Ah ya az koydum işte ya. Oğuzhan Dabak ya az koydun ya. Katı oldu ya. Acayip katı oldu arkadaşlar. Onu da az kattım aslında. İşte yağ çok az oldu ya. Ya ben yağ eritirim ona. Başka yol yok yani. Ya böyle adam akıllı bir video çekeyim dedim. Yaşanan şeye bakar mısınız ya? Harbi çok üzdü ya. <laughs> Ama uğraşmak istemiyorum ya. Ne güzel hemen olacaktı ya. Yani geri döndürülemez bir hata gibi bir de bir, bir şey yani. Bu yola şimdi soğuk ben buraya döksem <laughs> o olmayacak ya. Ben bunu deli gibi karıştırmam lazım. Deli gibi ya. Şimdi kardeşim. Bak görüyor musun? Bak. Bu bak görüyor musun? Bu böyle ufanıyor. Bunun normalde böyle toplu olması lazım. Anladın mı? Ama toplu değil. Demek ki bir terslik oldu. Yağ az oldu. Bağlayamadı artık şekeri filan. Böyle parçalanmaya başladı. Böyle bir şey oldu yani. Elimizde şu an böyle bir şey var. Ben acayip susandım. Bir maden suyu içmem lazım. Bu video çok mu uzun olacak ya? Ağlayacağım. Bismillah. Hadi bakalım. Abi ben ne kadar un koydum ki böyle oldu bu. Arkadaşlar ben ona biraz daha yağ ekledim ve e, şu anki durum, vaziyet çok daha iyi. O yüzden inşallah cookie şeklinde biz onu yapmaya çalışacağız. E, bitter. Bunları kesiyorum. Ondan sonra içerisine inşallah koyuyoruz. Evet, gel bakalım, karıştıralım şimdi bunu. Tabii mümkünse. Paramparça oluyor. Şöyle görüyorsunuz gerçekten. Ya bağlayamadık ama <laughs> şansımızı deneyelim diyorum ben. Her şeye rağmen her şeye rağmen denedik. Ya bazen şöyle tatlı yapınca şeyi düşünüyorum. Ya annelerimiz, ablalarımız bizler için böyle tatlılar hazırlıyor, tamam mı? Gerçekten usanmadan, abi bıkmadan yani şöyle ne bileyim hazırlıyorlar. O tatlı belki hemen bitiyor yani. Kendisi belki adam akıllı bile tadına bakmıyor ama bizleri yediriyor ya o insanlar.
Abi Allah onlardan razı olsun ya gerçekten. Çünkü kolay bir şey değil ya bunları yapmak. Ve belki kolay bir şey ama bu zahmete girmek yine öyle herkesin yapacağı bir şey değil yani. Birazdan ısıtılmış fırına göndereceğim. yüz seksen derece on bir on iki dakika. O sırada e, benmari usulü şey yapacağız. Çikolatamızı eriteceğiz brownie için. Buna başlayalım. Ama bu sefer inşallah tereyağını <laughs> az şey yapmam, koymam. Kendi göz kararımca beş yemek kaşığı attım. Şöyle ki kaç gram diye soracak olursanız arkadaşlar, çikolata altmış dört, iki yüz kırk, iki yüz altmış gram çikolata kullanacağım. Şöyle biraz daha kendimi ooo, alabilirim. Okey. Bitmiyordu. <laughs> Çikolatalar. Evet. Yani bu bayağı bir masraflı bir tatlı. Tabii brownie. Wow. Çünkü artık tablet çikolatalar kaç lira oldu bilmiyorum da kaç liraydı? kırk beş elli lira falan şu an. Yani sadece çikolatalara beyaz çikolatayı da katarsam beyaz çikolata da kullanacağım. üç yüz dört yüz lira arası bir şey vermiş oluyorum. Benmari usulünde yavaş yavaş erisin çikolatalarımız. Göstereceğim size de. Bakınız. Hı. Şimdi şu an eritiyorum böyle yavaş yavaş benmaride. Bu eridikten sonra bir de bunların yani oda sıcaklığına gelmese de yine de e, belli bir ısıya kadar düşmesini isteyeceğiz, istiyoruz. O yüzden hmm, biraz zaman alacak. Yani benmari olarak ısıtmanın yanı sıra bir de bunun soğumasını da bekleyeceğim. Ondan sonra yumurta ve şekeri çırpıp harcın üzerine e, ilave edeceğim bu çikolatayı. E, bu cookie'leri yerleştirelim. Çünkü fırınımız ısındı. Bismillah diyoruz. Allah hadi inşallah çok güzel bir şey olur. Diyelim ve yollayalım. Ee, ve telefondan hemen on bir on iki dakika tutalım. Ee, yani yükseklikleri çok aman aman değil. O yüzden e, şöyle ben her zaman on bir dakika tutarım. Duruma göre şey yaparım. Ee, böyle biraz daha birkaç saniye daha bekletirim. O yüzden on bir dakikada şu an gönderdik. İnşallah brownie'yi çok çok güzel yaparım. Brownie çünkü kırmızı çizgimiz. Yani brownie e, güzel yapılması gereken bir şey. Ya cookie'yi kurtarırsın, tamam mı? Hani yani ne kadar kötü olabilir ama brownie abi yanlışlıkla bir kek yaparsan eyvah şöyle olur. Es-salatu vesselamu Olur. Sesim yetmedi. Okey to. Şimdi şöyle yapacağız. Ya buna gerek yok ya. O kadar da değil yani. O kadar da değil. <laughs> Bir. İki. Üç. Bunun olması güzel ha. Buna siliyorsun. <laughs> Ay. Aman hocam. Aman hocam. Şekerin tamamıyla çözünmesini istiyorum burada. Bu etapta. O yüzden iyice çırpıyorum. Çikolatanın harbici kıvamı kestim. Bak. Görüyor musun şu akışkanlığı? Akıyor maşallah, akıyor. Çikolatamız tam anlamıyla erimiş vaziyette. Gerçekten muazzam. Muazzam bir kıvam, muazzam bir görüntü. Muazzam bir koku. Böyle bir şey yok. Tamamdır. Şimdi çikolatamız hazır. Hop, kapattım. Hemen bir bakıyorum. Hmm. Bu arada oldu. ona kadar sayıyorum. bir, iki, dokuz, on. Hadi bak. Hadi bakalım. Bak, görüyor musun? Çekmiyormuşum. Çekmiyormuşum. Bayağı katı gibi duruyor. Bir de un atacağım. Bunun bu kadar kesinlikle katı olmaması lazım. Şöyle alt üst yapıyorum. O tam oldu yani. Kıvam budur. Oh, tamam arkadaşlar. Şimdi e, borcam için şey keseceğiz. Yağlı kağıt. Onu ayarlayalım. Hindistan cevizi yağıyla şöyle yağlayacağım. Alalım sizi. Alalım sizi. Beyaz çikolata kıtlığı olduğu için ülkede mecbur en sevmediğim markayı almış durumdayım. Ufak bir tuz eklemek istiyorum şuna. Ama istediğim akışkanlık da olmadı ya.
Akışkan olup kendisinin böyle yayılması lazım. Benim uğraşmamam lazım çok. Ama maalesef yine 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 işler tam umduğumuz gibi, istediğimiz gibi gitmedi. Bu arada yani kendimi övmek gibi olmasın, birçok kişinin hayatında yediği en iyi brownie'yi yapmış olmanın gururuyla bugün aslında burada brownie videosu çekiyorum. Yani mükemmel bir tatlı yaptığım bence söylenemez. Yani bence bilmiyorum, arkadaşlarıma denk gelmemiş herhalde güzel tatlı yapanlar ama nedense benim yaptığım tatlılar arkadaşlarım tarafından hep çok beğenilmiştir. Hayatımda yediğim en iyi tatlı, en iyi brownie, en iyi cookie diyenler çok olmuştur. Teşekkürler. Ya benim pişirme sürem değişiyor arkadaşlar. Yani yüz yetmiş derecede, tamam mı? Ee, yani şöyle bir otuz iki dakika falan bile pişirebilirim. Tam emin değilim. Bakacağız. Biraz katı oldu ama olsun. Ya ben genellikle şöyle oluyor. Benim brownie'lerim zaten katı oluyor ama katı haliyle işte kıvamı beğeniliyor veya işte tadı beğeniliyor. E yine öyle oldu. Aslında daha hep akışkan etmek istiyorum ama bir türlü o akışkanlığı edemiyorum. Yani çok daha az un kullandım. Bakın. Yani yarım bardak un dedim ya, şu kadarı kaldı. Hani çeyrek bardak un kullandım. Bir tatlı kaşığı da kakao kullanmış oldum. Ona rağmen hala katı oldu. Büyük ihtimalle çikolatam yumurtayla beraber pişti. Yine o kadar soğutmama rağmen bilmiyorum. <laughs> Şimdi bakacağız, göreceğiz nasıl pişecek, edecek filan. Öyle ben o yüzden bir otuz otuz iki dakika arası bir şeye tutacağım. Ona göre piş pişmediğini böyle kürdanla kontrol edip öyle ayarlayacağız yani. Tam bir net zamanı yok. Fırından fırına zaten değişiyor. Yaptığımız tariften tarife de değişir bu. Bakalım bu tarifte nasıl olacak. Arkadaşlar bunu yiyorum. Bakın şöyle. Böyle o kadar şekerli değil ki cookie. Normalde çok daha şekerli olmasını bekleriz bunun. Tabii yiyemiyorsunuz şu anda, özür dilerim. Ama böyle tutturmuşum demeyeceğim ama yapmışım ki çok fit duruyor. Çok fit hissettiriyor. Yani sanki böyle şeker böyle yokmuş gibi. Fit bir cookie andırıyor. O yüzden güzel olmuş. Ben sevdim. Mesela hani böyle ağzını ısır, <laughs> böyle ısırdığın zaman, yediğin zaman böyle hmm, hmm, böyle çok şeker falan sende şey yapmıyor, böyle uyandırmıyor. Bu dopamini çok arttırmaz ama Dışının çıtırlığı, dışı çıtır. İçinin biraz yumuşaklığı ve içinde tam olarak erimemiş o çikolatalarla beraber bence mükemmel bir tat. Bir denedim. Galiba oldu ya. Oy, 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 oy. Sen ciddi olamazsın. Abo yani. Şu abo demek. Bu olmuş abi. Bu olmuş. Yani tadı güzel olmamışsa olmamıştır. O yüzden tadı da bizim için çok mühim. E, tadını ise bakacağız. <laughs> Önce bir dinlenmesi lazım yarım saat. Ama çok iyi gözüküyor. Çok iyi. Çok iyi gözüküyor. Yani gözükme <laughs> olarak en iyi brownie'm. Çünkü böyle brownie'm benim çatlamaz. Ama bu sefer çatladı. Şöyle bir şey gördünüz kıvamı. Tadına bakacağım. Çok iyi. Kapatıyorum, görüşürüz. Evet arkadaşlar, tarif videomuz bitti. İnşallah beğenmişsinizdir. Çok ya belki bir video çekmedim ama belki eğlenceli olmuştur. Ee, gönül isterdi ki siz de bu tatlıları yeseydiniz. Ama maalesef yani. Ee, o yüzden izlediğiniz için teşekkür ederim. Hmm, sağlıcakla kalın. İyi tarifler, iyi yemeler. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. God sağ olun.